Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri çok mutlu edecek bir haberim var. altıncı seviye klan çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bu çekilişe katılmanız için de bazı kurallar bulunmakta. Birinci olarak benim kanalıma abone olmanız lazım. İkinci olarak Ömer Cebel kardeşimizin kanalına abone olmanız lazım. Açıklamaya linkini bırakacağım. Direkt linke tıklayarak Ömer Cebel kardeşimizin kanalına ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında da kanalınızın görünürlüğünü açmayı unutmayın. Çekiliş sonucunda kazanan kişinin kanalına baktığımızda hem benim kanalıma hem de Ömer Cebel kardeşimizin kanalına abone olduğunu görmek istiyoruz. Son olarak da yorumlarda katılıyorum yazıp yanına Instagram hesabınızı yazmanız yeterli arkadaşlar. Dilerseniz bir klana bakalım. Klanımızın ismi Özel Kuvvetler arkadaşlar. altıncı seviye bir klan. Klanın kodunu da buradan görebilirsiniz. İsterseniz oyundan girip bakabilirsiniz. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş iki Ligi'nde şu an klanda da benim ve Ömer Cebel kardeşimizin yan hesapları bulunmakta. Çekiliş sonucunu cumartesi günü açıklayacağız. Kazanan arkadaşımıza cumartesi günü klanı teslim edip klandan ayrılacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da kazanan kişi klanını istediği gibi yönetebilir. Şimdiden kazanan arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir tane de canlı saldırı yapalım arkadaşlar. Ordumuzu göstereyim. Ordumuz madenci, binici ve melek kombinasyonu. Büyü olarak şifa, öfke, zıplatma, dondurma ve zehir büyüsü bulunmakta. Klan kalemizde de Pekka, buz golem, öfke ve tokmak var. Hero'larımız ayakta. Saldırımıza geçelim. Karşımıza gelen düzen bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak kraliçe yürüyüşüyle belediye binasını almaya çalışacağım. Şuradan hemen kraliçemizi gönderip arkasından da meleklerimi bıraktım. Tuzaklara yakalanması için bir tane balon gönderiyorum. Daha sonrasında da duvar kırıcılarımızı şuradan gönderelim. Onlar ölürse de zaten zıplatma büyümüz bulunmakta. İyi, güzel, duvarları patlattılar. Kraliçe yürüyüşü devam ediyor. Askerlerimizin şuraya bir tane madenci atalım. Kraliçenin oraya gitmesini engelleyelim. Zıplatma büyümüz hazırda bekliyor. Şuraya da bir zıplatma büyüsü atalım. Belediye binasını aldıktan sonra kraliçemiz ilerlemeye devam etsin. Şu an hala ilerlemeye devam ediyor. E, burada bir öfke büyüsü takviyesi yapalım. Belediye binasını kraliçemiz rahat bir şekilde alsın. Çok güzel. Şu an sağ tarafa doğru ilerliyor. E, inşaatçı köyünde aldı. E, depoyu alıyor şu an. Oradan sağ tarafa doğru ilerleyecektir. Onları aldıktan sonra da zıplatmanın üzerinden geçecektir. Tahminimce sol tarafa doğru kayacağını düşünüyorum. Biraz daha bekleyelim. Sağ taraftaki şeyleri kırdıktan sonra da dediğim gibi zıplatmadan geçti. Evet, çok güzel. Şu an hemen e, şuradan Pekka'mızı yollayalım.
Tokmağımızı da e, uçan kışlamız yokmuş. Sıkıntı yok. Şuradan gönderelim. Burada kraliçemize bir e, öfke büyüsü takviyesi yaptıktan sonra e, diğer askerlerimizi de yavaştan göndermeye başlayalım. Kraliçemiz öldü. Zaten yapması gerekeni yaptı arkadaşlar. Binicilerimizi, madencilerimizi ve e, kraliyet şampiyonumuzla birlikte koruyucumuzu buradan bıraktım. Hemen bir şifa büyüsü takviyesi yapalım. E, Tokmağımızı parçalayalım artık. Tokmağımız da kırılsın. Klan kalesinden çıkan askerlere bir zehir büyüsü yapalım. Burada e, kaya saçarlara doğru geldiğinde e, bir tane buz büyüsü kullanacağım. Şu an e, burada artık koruyucumun özelliğini kullanacağım. Çünkü merkeze doğru girdi. Çok fazla hasar almaya başladı askerlerimiz. Hemen bir şifa büyüsü takviyesi yapıp burada kaya saçarı e, dondurmaya çalıştım ama birazcık e, fazla gitti. Buraya bir tane daha atalım. Güzel bir şekilde madencilerimiz ilerliyor. Balonumuzun bir tanesini buradan atıp e, kraliyet şampiyonumuzun özelliğini de kullandım. Güzel bir şekilde iki yıldızımızı aldık arkadaşlar. Hala barbar kralımızın özelliği de bulunmakta. Arkasında Pekka, buz golem ve koruyucumuz da var. yüzde elli beşlere varan bir yüzde alacağımızı tahmin ediyorum. Artık barbar kralımızın özelliğini de kullanalım. Çok güzel bir saldırı yapamadık. Açıkçası birazcık kraliçe yürüyüşünde kraliçeyi unuttum. O yüzden kraliçemiz biraz erken öldü. Olsun, iki yıldızımızı almış olduk. Yüzdemizi de arttırırsak birazcık daha fazla kupa gelecektir. Bir tane Pekka'mız kaldı. Onun da fazla yaşayacağını düşünmüyorum. Sol tarafta barbarlarımız altın deposuna vuruyor. Taktik avcı uçağı da e, şimdi barbarlarımıza ateş edecek. Onlar da ölecek. Dediğim gibi yüzde elli beşlerde bir yüzde alırız demiştim. yüzde elli beşte kaldık. on yedi kupa aldık ve ganimetimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz çekiliş videolarının devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiğince çekiliş yaparak sizleri mutlu etmeye çalışıyorum. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza klana abone olmalarını tavsiye ederseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.